Temel İçgüdü, Küre, Rehine ve Ratched gibi yapımlarla tanınan Amerikalı oyuncu Sharon Stone Türkiye'ye geldi. Stone'a Bodrum'da düzenlenen gecede Golden Globe'un ilk kez Amerika dışında verdiği Uluslararası İkon Ödülünü gecenin sunucuları Kerem Bürsin'le Büşra Pekin takdim etti.
Surprise for you. Now we know that you're also a painter, so we wanted to give you a gift from a very, very famous Turkish painter, Devrim Erbil. And so we're going to present that gift to you right now.
Kerem Bürsin'in İngilizcesi yine çok konuşuldu.
Apparently, every time I speak English in this country, it's a problem. So, Sharon, thank you so much for giving me the opportunity to speak in English. Um, really quick, now, um, I know... Uh,
Bürsin ve Büşra Pekin e, sunucu olarak seçildiler ve onurlandırıldılar. İşte burada bir oyuncu olarak hem iyi oyuncu olacaksın hem vizyonlu olacak. Dünya vizyonlu olacak. Bunun da bir örneği. Bu yani hepsi konuşuyoruz da işte burada oyuncuları Hande Erçel diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz, Serenay Sarıkaya diyoruz. Niye onlardan biri yoktu? Çünkü bir eksiğin var. Mükemmel İngilizce bilmiyorsun. Büşra Pekin gitmiş Amerika'da lise eğitimini orada almış. Ee, Kerem Bürsin zaten Amerika'da büyümüş ve İngilizceyi çok iyi biliyor.
İngilizceyi bildiği kadar keşke Türkçeyi de bilse Kerem Bürsin de.
Ha, ya bunlar ya bunlar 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 var ya bu bu bu, bu söylediğim var ya.
Eli cebinde İngilizce konuşmakla iyi oyuncu olunmuyor Bilal abi ya. Öyle bir şey yok. O kadar bak bana o kadar özenti geliyor ki bazı hareketleri.
Ya, ya hayır hayatım, sonuçta o tercih edilmiş, o seçilmiş.
Aa, hmm, aa falan.
Buraya bak sen.
Sunucunun bu şekilde olmaması lazım zaten bir kere. İşe hakimiyeti de yok.
Yok yok yok. Eli cebinde olması Amerika...
Sırf İngilizce biliyor diye orada.
Hayır, o Amerikan kültüründen geliyor. Amerikan kültüründe öyle konuşur sunucular. Eli cebinde konuşur.
Türkiye'de yapılan bir tören bu.
Başkanlar bile, ama Amerikan töreni, Amerikan töreni.
Amerika'da yapılmıyor tören.
E tamam, bu
Gitsin orada sunsun o
Başkanlar bile eli cebinde
<clears throat> keşke
zaman.
konuşur ya.
bu törenin tamamı burada olsaydı. Sadece ikon kısmı değil de tamamı olsaydı o zaman yani.
Yani.
Neyse.
İrem Derici ile devam edelim. Oo.
Niye geldiniz Türkiye'ye? Gidin, defolun. Niye geldiniz? Kötülük yaptınız bize gelmekle. Bodrum'da bu iyi yaptım mı? İyi konuştum mu? Bodrum'da bu töreni yapmakla.
Aa.
Böyle konuşmak lazım değil mi? Böyle yorumlamak lazım size göre. Allah aşkına ya.
Herkes kendi yorumunda özgür.
Herkes kendi yorumunda özgür.
Herkesin kendi bakış açısı, kendi penceresi.
Allah aşkına ya. Allah aşkına ya.
İrem Derici ile
Yunanistan'a gitmemiş. İsrail'e gitmemiş. Amerika'nın kardeşi onlar. Oralara da gidebilirdi. Buraya gelmiş. Allah Allah.
ana dilini öğrensin diyoruz. Bir şey demiyoruz.
Allah Allah.
Biraz da ana di- evet evet doğru, katılıyorum bir, burada.
Dilini güzel konuşsun diyoruz. Ne dedik? Şimdi İrem, Mehmet Ali Erbil şu an attığımızda, az önce biz konuşurken de yine yayına bağlanmak istemişti.
Evet. Evet, beni aramıştı. Yayına bağlanmak istemişti.
Bu Kerem Bürsin'i soralım bir ya.
Evet.
Eli cebinde sahnede falan.
Evet, evet.
Günaydınlar sevgili Mehmet Ali.
Günaydın.
Günaydın Mehmet Ali.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Didem, Didem, Didem Hanım da aynı konuya değindi zaten. Benim rahatsız olduğum konuya. Ben yıllardır sunuculuk yapalım. Önemli gecelerde, e, dünya markası organizasyonlarda sunuculuk yaparım. Daha bir kere hatırlamam ki elimi cebime e, sokarak sunuculuk yaptım.
Evet.
Bu seyirciye saygısızlık değil mi?
Ve Saygısızlıktan da öte terbiyesizlik bu Didem Hanım.
Ama Mehmet Ali o Amerika'da dünyaya, yani Amerika'da büyümüş. Yılları Amerika'da geçmiş.
Burası, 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 burası neresi? Burası Türkiye kardeşim. Kültürümüze uyacaksın. Geleceksin burada ekmek yiyorsun. Türkiye'nin en büyük havayolu şirketinde reklama çıkıyorsun. Dizilerde oynuyorsun. Yani şimdi bu güvensizlik ben hocalarımdan böyle görmedim. Rahmetli Halit Kıvanç'tan, Erkan Yolaç'tan. Siz bir kere bir fotoğrafını hatırlar mısınız? Elleri ceplerinde sunuculuk yaptığını.
Ya.
Ya, ya evet. Evet.
Üstatlar.
Yani Kerem Bürsin böyle olduğunu bildi.
Ve bunları da kolluyorsunuz, koruyorsunuz.
Hayır hayır. Kerem Bürsin böyle olduğunu bile bile e, bile isteye mi yapıyor bunu diyorsun? Kasten mi yapıyor diyorsun? Bu meydan okuma ama bu Kerem Bürsin'in yaptığı. Bunu mu söylemek istiyorsun? Türk kültürüne.
Yani herhalde biz Türkiye'de yaşıyoruz, bu kültürü almışız. Birbirine saygılı insanlar çerçevesinde, aile yapısına, orada kadınlar, kızlar, çoluk çocuk var. Sen kimsin ya eli cebinde sunuculuk yap? Bunun karşılığı nedir? Kendine olan güvensizliği.
Ha, Türkiye'de bu kadar değerli sunucular varken neden Kerem Bürsin tercih edildi?
Hmm. Türkiye.
Ya da sahneye çıktığında nasıl?
Hayır. Bakın estağfurullah, İngilizcesine bir şey demiyorum.
Evet.
Bir tek İngilizceyle bu iş oluyor mu?
Olmaz tabii. Bir o kadar da Türkçesinin de iyi olması gerekir.
Ana dilini konuşamıyor doğru
Um,
Zaten
dürüst.
hmm, hmm.
oyunculuğunu görüyorsunuz. Yarım yamalak Amerikan vari Türkçesiyle oyunculuk mu yaptığını sanıyor.
Evet. Yani e, yani keşke sen sunsaydın diyeceğim ama e,
Haklı.
Benim o kadar yeterli bir İngilizcem yok. Ama e, Golden Globe'da da tabii ki körler sağırlar birbirini ağırlamışlar.
Hmm.
Mehmet Ali, bir şey sormak istiyorum. Sence bu Golden Globe tören ödül töreninin niye tamamı burada olmadı da sadece ikon kısmı alınıp da buraya ve Bodrum'da yapıldı?
Yani onlar da biliyorsunuz ilişkiler çerçevesinde Türkiye'deki bazı yapım şirketlerinin oradaki e, kuruluşlarla, yapım şirketleriyle, basın medya gruplarıyla olan ilişkilerinden kaynaklanan bir şey. Bundan önce de Emmy ödülleri yapıldı mesela. Türkiye'nin e, önde gelen yapım şirketi gitti orada bir kafede kendi kendilerine ödül verdiler. Hatırlayın.
Evet. Bir de yani eğer bir ikon ödülü verilecekse de bence bu Sharon Stone değil, benim bu şahsi fikrim, sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama bir Ajda Pekkan'a verilmesi gerekirdi. Ajda Pekkan'a verilmesi gerekirdi diye düşünüyorum.
Yani Türkiye, Türkiye açısından verilecekse öyle bir jest yapılmalıydı.
Türkiye, evet. Değil mi? Değil mi? Yani Sharon Stone ne alaka olmuş Bilal Bey?
ama bu Amerika'nın kendi değerlendirdiği. Amerika içi bu. Amerika içi.
Amerika içi mi?
Yani bu ne olmuş biliyor musunuz?
Amerika içi ödül töreni bu.
Golden
Amerikan ödül töreni.
Ben anlamadım.
Globe olmuş ama Türk sosyetesinin bir gösterisi olmuş.
Ha evet. An evet. Evet.
Yani e, yani seni davet etselerdi gitmezdin o zaman sen böyle bir
O da olabilir.
Beni, beni falan davet ederler mi?
organizasyona.
Ben halk çocuğuyum.
He.
Hmm. Evet.
Yani Özcan Deniz gitmiş ama. Özcan Deniz de halk.
Özcan Deniz e, o yapım şirketlerine olan ilişkisinden kaynaklı gitmiştir.
Anladım. Yani e, ileride bir şey olabilir, bir teklif gelebilir filan düşüncesi mi diyorsun? Oraya gidenlerde genelde öyle mi oluyor? Öyle mi olmuştur?
Yani şeyler de yok ona bakarsan. E, Kenan İmirzalıoğlu da yok.
Yok, yok, evet.
Burak Özçivitler de yok. Onlar
Yok.
Yok.
da davet edilmedi.
Kıvanç da yok. Kıvanç, Kıvanç'ın olması lazım. Kenan İmirzalıoğlu, bunlar değerli oyuncular. Hande Erçel'imizin olması lazım.
Yani şu adama bak, hala eli cebinde ya. Söyleyin çıkarsın artık. Ya.
Ya, ya hala eli cebinde dedi.
Öz.
Hala eli cebinde diyor.
Evet. Yani
Sahne boyunca böyleymiş zaten.
Böyle.
Kendi aksanını konuşturmaya gelmiş gibi Kerem Bürsin. Sunuculuğa gelmemiş de. Bakın nasıl İngilizce konuşuyorum e, dersi verir gibi poz keserek.
Allah Allah. Yani.
Bu zaten şu an olay oldu.
Yani.
Ki bunu bir üstad söylüyor. Mehmet Ali Erbil Türkiye'de televizyonculuğun en önemli, sunuculuğun en önemli isimlerinden bir tanesi.
Evet.
Mehmet Ali Erbil tiyatrodan gelir.
Daha bir gün sahnede böyle görmedik.
Mehmet Ali Erbil tiyatro kültüründen, tiyatro kültüründen gelir.
Yani.
Mehmet Ali Erbil e, bizim orta oyun kültüründen gelir. E, onun söylediği hakikaten gerçek payı çok fazla olan bir şey.
Mesela bizim de e, dünyada isim yapmış mark, markalarımız var.
Evet.
Miss Turkey gibi, International Miss Turkey gibi, e, rahmet, rahmetli Erkan Özerman'ın yaptığı biliyorsunuz model yarışması, mankenlik yarışması gibi dünya markası olmuşlardı.
Evet. Evet.
Ben bunları sundum.
Besmodel. Evet, doğru.
Hı hı.
Doğru. Yıllarca sundum biliyorum.
Evet.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Peki.
Ama yani şu bir de şu
Teşekkür ederim.
Neyse, e, eli, elini cebinden çıkarınca bana haber verin
bir, bir de,
<laughs>
artık.
Tamam.
Çok kötü sinir olmuş Mehmet Ali. Sıkma sen canını canım.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Ali.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi seviyorum, hepinizi
sağ ol.
Bizler de
Biz de seni
seviyorum. İyi
seni.
seviyoruz.
günler, kolay
Diyoruz.
Biz de seni
gelsin arkadaşlar.
Bizler de seni.
<laughs> Ya.
seviyoruz.